MediaMarkt'ta rengarenk şahane Kasım'ın tam zamanı. Akıllı telefonlardan dizüstü bilgisayarlara, beyaz eşyalardan küçük ev aletlerine binlerce teknoloji, rengarenk şahane Kasım'da MediaMarkt'ta.
Bu arabayı hemen satacağım da değerinde nasıl satacağız ki?
Gir arabam.com'a, bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam.com'a değerinde trink sat.
O zaman şimdi Saint-Gilloise'a geçelim. Sonrasında biraz derbiye bakarız.
Tamam.
Şimdi Saint-Gilloise'ı ben hafta sonu izledim abi. Böyle bir vaktim oldu. Saint-Gilloise'ı izledim. Senin dediğin gibi bu kanatların performansı, Barış ve Sané'nin performansı çok önemli olacak. Çünkü abi şey maçı, kazandıkları PSV maçı ama Van Bommel inanılmaz oynuyor. Inter maçı Dumfries, Atletico maçı Simeone, sonrasında da Llorente.
Atletico maçında Simeone, Llorente, evet.
Newcastle maçı Elanga. Tesadüf olamaz abi. Kanat savunamıyorlar.
<laughs> Evet.
Açık ara kanat savunamıyorlar.
Öyle bir dertleri yok çünkü. Çok boşluk veriyorlar.
Ve çok kötü bir savunma hatları var abi. Yani Belçika Ligi'nde çok az gol yedikleri için şey oluyor. Bir yanılsama var orada. Ama stoperleri çok kötü. Bak çok ciddi söylüyorum, çok kötü. Hatta Bodo'dan daha kötü stoperler var mıdır diye düşünürken varmış ya geldim. Zaten bir tane sakatlandı. Lisen sakatlandı Cercle Brugge maçında.
O git maalesef sakatlandı. Ben her sakatlığa maalesef derim bu arada. Onu söyleyeyim, hatırlatayım.
Say kesti yanarım sanırım o yanarım ne ya? Yanarım <laughs> sana umutlarıma yanarım.
Yanarım. O Sykes Atletico Madrid maçında gol atan 2 metrelik
Evet. 1.96 ama çok sakar.
stoperi.
Evet.
Tek olayı o abi bu arada, çok iyi duran top kullanıyorlar.
Evet.
Ya klişe olacak ama hakikaten çok iyi duran top kullanıyorlar. Atletico Madrid'de bile duran toptan gol atıyorlar yani. Özellikle arka direğe falan kullandıkları çok etkili.
Acayip acayip. Galatasaray'ın en kötü olduğu yer.
Evet.
Arka alan savunması.
Biz de çok kötü duran top savunması yapıyoruz bu sezon bilhassa.
Evet.
Geçen sezon bu kadar kötü duran top savunmaları yapmıyorduk. Hücumunu geçtim bak, hücumunu konuşuyorduk hep de hücum kısmını geçtim. Savunmayı kötü yapıyoruz yani. Beşiktaş maçında vurduruyorsun, Uğurcan çıkarıyor. Trabzon maçında bomboş adam arka direkte buluşuyor.
Evet.
Yani Liverpool maçında da çok vurdular. Hadi Liverpool çok iyi atıyor zaten de.
Bir de çok vurucuları çok yüksek onların.
Evet uzun. Hadi Liverpool normal ama çok hemen hemen her maçta Gençler Birliği maçında olan yani gol çok. Ya Singo hatası dedin ya abi. Yani Singo tamam da bir de arkada adam 3 kişi bir Abdülkerim'in etrafında 3 Gençler Birliği var.
Arkada Davinsonlar vardı.
Bu nasıl paylaşım ya? Hadi ön direkteki sektirdi de.
Evet, çok ilginç bir paylaşım var orada yani hani
Nasıl yerleşim yani? Ya özellikle bakmadım kim ne hata yapıyor diye de. Hani tablo o kadar kötü ki.
Günay'ın da çıkması lazım. İki golde de çıkması lazım. Yani orada çok çizgide bekliyor Günay'da.
Uğurcan'a kızıyorlardı ya niçin topu yumrukluyor diye. Uğurcan ikisini de yemez.
Bu yüzden. Evet. Abi ikincisi de zaten bir adım önde olsa zaten vuruş olmasına rağmen yemeyecekti.
İkincisini de yemezdi Uğurcan. Tabii.
Top vücuduna çarpacaktı muhtemelen.
Yani Gençler Birliği maçını geçtik ama yeri gelmişken kaleci rotasyonunu biraz fantastik buldum açıkçası. Zira Türkiye Kupası başlayacak. Günay da geçen sezon gibi çıkar performansını verir abi. O
Abi her şeyi hesaplamak zorundasın bu kadar sakat olunca ya.
kaleci de değil be sanki.
Yok yok dersin yani şimdi bir şey oynayacağız. Olur ya oyun açık alana gider. Uğurcan Çakır bir çıkar. <laughs> Bir şey olur. Karşı karşıya kalır abi. Anladın mı? Bak bunları düşünmek zorunda kalıyorsun yani.
Doğru, derbi öncesi.
Derbi öncesi bu kadar ceza...
Hı hı.
Bak Galatasaray eksik olmasaydı Uğurcan başlardı. Sakatları olmasaydı, cezaları olmasaydı Uğurcan başlardı.
Yani Saint-Gilloise iyi bir takım değil. Onu söyleyeyim. En iyi oynadıkları maç da bana sorarsan abi Atletico Madrid maçı bu arada.
İşte ben de onu söylüyorum hep. Onu referans gösteriyorum.
Evet.
Çok acayip top oynadılar.
Ama o maçta devam tamam maçıydı biraz onlar adına.
Evet.
Kaybettiler günün sonunda. Ve yani çok umutlu çıkmayacaklar bence Galatasaray maçına. Çok yüksek ihtimalleri
Fikstürleri zormuş adamların bir de yani. Newcastle'da zor.
zor. Newcastle, dördüncü torbadan Newcastle nedir abi, küfür gibi ya.
Yani evet. Evet.
Ben o yüzden şeye çok sevindim zaten kura çekiminde. İlk iki torbadan İngiliz çekmeye çok sevindim.
Evet.
Bir daha geri kalan bütün İngilizlerin önünü kapatıyorsun.
Hı. Hı. Ya gene de 3 puanları var Berk. Yani burada yine final oynayacak adamlar da yani hem bizim için final hem onlar için kazanırlarsa 6 puan yapıyorlar yani tekrar umutlanıyorlar.
Tabii. Doğru. Bu maç yine onlar için çok kritik. Doğru söylüyorsun.
Yani onlar yine saldırır yani.
Ama şu da var. Yani Galatasaray kazanmak zorunda olmadığı bir maça
Doğru.
Evet.
çıkıyor. Arkadaşlar tribünün de bunun bilincinde olması lazım. Niçin kazanmak zorunda olmadığı bir maça çıkıyor? Bu kadar eksiklikle sen Giro'dan bir puan aldın mı? Muhtemelen kendini atıyorsun bir yere. İlk 24'e falan. Ha kazanırsan bambaşka bir şey. Ama bu maçta ben Galatasaray'dan yüksek tempo, işte alalım basalım falan beklemiyorum. Sakin. Liverpool maçındaki gibi sahaya yayılan. Saint-Gilloise'ın böyle durun bakalım arkadaşlar bu futbol topu, siz bir de bu futbol topuyla ne yapıyorsunuz? Bir onu görelim <laughs> denilecek bir maç bekliyorum.
Bir görelim bakalım.
Hatta yani Galatasaray taraftarının şu şekilde o meşhur karikatürdeki gibi olması lazım. Yani Lycée de Saint-Benoît, Cengizhan, Çeliktepe Cengizhan Lisesi maçındaki <laughs> tamam mı?
<laughs>
Cengizhan Lisesi taraftarı gibi olması lazım.
Evet. Onun dışında şeyi söyleyeyim. Çok iyi bir santroforları var. Burada önümdeki listede Promise Akinpelu yazıyor bütün sitelerde ama David kullanıyor. Promise David diye. Çok iri. Hani böyle izlerken tam Osimhen'in yedeği olacak adam bu işte diye iç geçirdiğim bir santrofor. Zaten en golcü oyuncuları bildiğim kadarıyla. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bir orta saha oyuncuları vardı. Onu da söyleyeyim. O da çok 8 numaraları.
Zorgane mi?
Evet abi.
Zorgane ha.
Çok iyi şutör.
Çok iyi, acayip ve çok çok acayip giriyor aralara.
Çok iyi şutör. Evet.
Yani santrofor koşuları falan da çok iyi adamın yani.
Son Cercle Brugge maçında da asist yaptı. Çok iyi şutör. Yani çok uzaktan dikkat etmek lazım. Çok iyi vuruyor.
Yani bunlara dikkat etmesi lazım. Yine şey iyi. El Hadj 10 numaraları böyle forvet arkası gibi oynayan oyuncuları. O da iyi. Yani teknik falan bir oyuncu. Ha, total kalite olarak tabii Galatasaray'ın çok gerisindeler bu arada. Ben muhtemelen 11'de söyleyeyim.
Tamam.
Saint-Gilloise maçı değil. Saint-Gilloise'mış bu arada. Sonraki S okunuyormuş. Ona da baktım öz olarak. Uğurcan Kale'de, Şalay, Davinson, Abdülkerim, Jakobs, Torreira, Lemina orta sahası. Sane sağda, İlkay 10 numarada, Barış solda ve Icardi santroforda şeklinde bir ilk 11 bekliyoruz Galatasaray'dan. Zaten yani çok da tahmin etmesi zor bir şey değil. Bunlar kaldı zaten. Bir de Sara var işte yedek. O kadar.
Aynen. <laughs> 12 kişi.
<laughs> Başka bir şey yok. O kadar.
12 kişi şu an.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yani öyle oyunun kaderini değiştirebilecek, oyuna katkı sağlayabilecek. Hani Sara da şüpheli de hani ismi Sara diye koyuyorum.
Evet. Yani
Bu mu peki 11 olması beklediğiniz, olmalı dediğiniz bu mudur?
Abi yok ki başka işte dediğim gibi.
Yani acaba şöyle bir şey, yani ben sonradan girerse Icardi'nin çok etkili olabileceğini düşünüyorum.
Kimi oynatacaksın?
Ahmet Kutucu'yla başlarım diyor.
Barış'ı en öne atıp işte o zaman da sağ bek Şalai'yi sol ön yapıp sağ bek, şimdi şöyle bir durum var.
Singo yok abi. Singo yok.
Fenerbahçe maçında da sağ bek yok ya. Arda Ünyay'ı denedi 15 dakika sağ bekte.
Ben beğenmedim bu arada.
Taçı zaten yanlış yere attı falan da.
Panikledi de biraz. Çocuk şey kendini göstermek istedi. Panikledi demeyeyim de heyecanlıydı.
Ama bu maç farklı olur. Böyle daha bir kapatma maçı. Bam güm oynayacak. Ya bir şöyle bir tarzları var adamların. İki tane, biri uzun dediğin işte Promise var ya. O mesela indiriyor. Kanat bekler arkaya sarkıyor sürekli. Bizde de şimdi onun şeyini aldık biz, referansını. Hani beklerimiz kapatıyor işte. Singo kapatıyor, Jakobs kapatıyor, Eren, Şalay falan. Hani o modelde hani bu toplara yetiş. Çok hızlı bir çocuk çünkü. Hani yetiş, uzaklaştır, sakin oyna, ver. Hani çok hücum bindirme diye böyle bir rolde acaba yani bu şeyde başlanabilir mi? Çünkü Fenerbahçe maçında öyle bir şey yapmak zorunda. Ya Kaan Ayhan yapacak dönebilirse, ya Arda Ünyay ya dönemez durumda mı?
Dönemez Kaan Ayhan. Çok zor. Dönemez diye biliyorum ben.
Ya Fenerbahçe maçında Arda Ünyay yapacak. Hani en azından bunun referans öncesi olur. Yoksa direkt ilk Fenerbahçe maçında başlamak zorunda kalacak Arda. Şeyde, Kadıköy'de.
Yani Gabriel Sara birazcık ümit veriyor olsa formuyla aslında tam böyle Lemina'yı da biraz hafif stopere doğru çekip üçlü bir savunmayla üçlü savunma yapan takıma karşı oynamak da bir şey olabilirdi.
Çözüm.
Çözüm olabilirdi. O zaman en azından Jakobs, Şalay kanatlı olur. Yani alanı tamamen kapatan, yani senin o sarkmalara, sızmalara izin vermeyen, ileride de işte şeyle Gabriel Sara, Torreira, Barış falan İlkay.
Hı.
Yani bir şekilde çözersin. 3-4-3 ile falan bir şekilde çözebileceğim bir şeydi o.
Hı hı.
Yani eğer Sara <laughs> futbolcu olduğunu hatırlamış olsaydı yani.
Niye unuttu acaba?
Yani üçlüye dönmez de ben üçlüye döneceğini zannettim.
Yo üçlüye dönmek gibi demiyor.
Anladım. Kayma yapar.
Sağ beke koyup Lemine'yi
Sağ beke Lemina'yı koyup
Hmm.
onu stoperleştiren ki bu Kerem Aktürkoğlu karşısında çözüm.
böyle orada hafif stoper.
Kerem zaten çizgi kullanmıyor. Sürekli koridorda zaten.
Evet.
İlkay ve Sara çok ofansif kaçabilir ya. Bu böyle bir 3-5-2 gibi çıkıyor adamlar, kalabalık orta saha.
Bence o da şey yapmaz da hani sağ bek
Neyse.
Sara olsa savunmada yapabilen bir oyuncuydu.
sonuçta ben Sara'da değilim ya. Bu maç Lemina Torreira İlkay yapar zaten.
Ben bu Icardi'nin sonradan oyuna girmesi için ürettiğim bir formül bu arada benim.
Evet. Evet.
Hani
Yani bir
Tabii ben yoksa 11 okey ben.
olsaydı
45 girebildiğinde çok daha iyi oluyor.
evet.
Çünkü
Ben mecburen Icardi oynayacak diyorum ya.
ya Icardi'nin ilk 11 başlayıp gol attığı maçlar da var. Mesela Alanya gibi, Eyüp gibi ama yoruluyor bir de.
Abi seviye çok farklı zaten.
Öyle bir şey var. Mesela 45 oynadığı zaman, 30 oynadığı zaman bir de ikinci yarı daha yorulmuş savunmalara karşı girdiği zaman hep çok daha etkili oldu. Son işte bu maç, Gençler Birliği maçı, işte şey maçı, Göztepe maçı hep yorgun savunmaya attığında çok daha verimli bir iş oluyor ama
Bir de şimdi Bodo maçındaki şeyi hatırlayın. Osimhen eforunu Yunus'la beraber. O eforu, presi.
Ajax maçı.
Bir de şimdi ya Ajax maçı da kalite.
Hı hı.
Ama ben Bodo'daki pres eforundan bahsediyorum.
Evet.
Yani ağzına ağzına hani hata yaptırana kadar artık iki adama birden basan bir Osimhen.
Bunlar geriden oyun kurmuyor bir de öyle. Yani uzun adam, Promise var işte.
O daha iyi.
Uzun adamları var, vuruyor ama bizim stoperler de Gençler Birliği maçında kötüydü.
Evet.
Yani kolay indirdiler. Ama neyse ki Galatasaraylı bütün takımda şöyle bir şey var. Büyük maçta vites arttırıyorlar. Torreira gibi, Lemina gibi.
Evet.
Herkes bir başka oynuyor yani.
Lemina zaten biraz Şampiyonlar Ligi ve derbi oynamak için bence mesela ağır hissettiği an çıktı.
Tabii.
Mesela bir hafta ara olsa ve Saint-Gilloise maçı olmasa şey yapardı. Lemina devam ederdi bence maça mesela. Doğrusunu da yaptı bence yani. Bu maçta olması daha önemli Gençler Birliği maçından.
Tabii çok riskli Arda'yı da oynatmak sağ bekte. Bir de yani Icardi gol de attığı için iç sahada başlatacak. Büyük ihtimalle dediğin gibi olacak yani %90 bu oldu.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu maç da çok kritik abi. Tam derbi kritik de. Bu maç da çok kritik çünkü bu kadar sakat verdiğim, bu kadar eksildiğim bir dönemde bu maç puan alamazsan ondan sonraki 3 maç ne olacağı
Tabii canım.
Çok zor. Çok zor maçlar.
şey abi zor maçlar. Yani Monaco deplasmanı, Monaco kaybetti mi Rennes abi? Sen baktın mı?
Ha, yani Ren şov yaptı ya.
Rennes öndeydi en son da ben. Ha.
4-1. Yani o da bir yere sonradan girdi 90 artı 90'da attı Monaco'nun golcüsü bir yere.
O. Ama ne olursa olsun Monaco deplasmanı, Atletico Madrid maçı, Manchester City maçı. Yani ben evet
Frankowski mükemmel oynadı.
Aa.
öyleymiş.
O adam zaten Fransa'da falan adamlar üçlü savunmanın sağ kanat bek yapınca adam zaten mükemmel oynuyor yani.
Yani çok mükemmel oynuyor. Yani o yüzden Galatasaray'da 10 milyon euro verdi adama.
<laughs> Asist yaptı yani.
Çok acayip.
Çaykur Rizespor maçında sol ayağıyla orta yapmış ya, bu sefer sağ ayağıyla indirdi. <laughs> Gol attırdı yani.
Çok iyi abi ya. Üçlü oynarız diye Morata'yla Frankowski'yi alıp sonra vazgeçtik, dörtlü devam ediyoruz deyip. Keyfe bak ya. Fransa Ligi'nin en iyi sağ beklerinden biri, öbürü İspanya milli takımının santraforu. <laughs> Neyse. Geçiş gün.
Yani orası da çok zorlaşabilir. Şimdi Saint-Gilloise'ı yenmek demek 24'ü tamam abi bitiyor. 12 puan sana yeter.
Ben beraberliğe fitim.
Ondan sonra beraberlik de yeter bu arada.
Yeter abi yeter. Sakin.
Ama kazanırsan konuyu kapatıyorsun abi.
Yıpranma bak. Tabii tabii tabii.
Yani hani kapatıyorsun konuyu. Sonra tabii Galatasaray 1-2 puan daha alır. Yani hepsini 3 maçın 3'ünü de kaybetmez.
Bu yüzden de zekayla oynamak lazım.
Abi
Yani.
Allah'tan İlkay sahada abi.
Evet.
öyle acayip iki maç ki 2 puan almak bu öndeki iki maçtan 3 puan almaktan daha iyi.
Tabii.
Birinden 3 puan almaktan daha iyi.
Yani 3 puan aldığın zaman birine kaybediyorsun işte.
Ha. Evet.
Yani herhangi bir maçı kaybetmek iki maçta berabere kalmak daha iyi yani.
Tamam. Doğru.
Çok acayip bir şey denklem. Bazen matematik de şaşırabiliyor.
Tabii. <laughs>
Ben 4 al diyorum o zaman. Saint-Gilloise'ı yen, Fenerbahçe'yle berabere kal.
Ya tabii maçın senaryosunu yani eğer Saint-Gilloise'ın oyununa ayak uydurayım dersen veyahut da Saint-Gilloise seni o girdaba çekerse çıkamazsın o girdaptan. O girdaba girmemek lazım yani. O girdaba girmediğin müddetçe Saint-Gilloise da sana bakar ne oluyor diye. Bak Atletico Madrid girdi mesela Saint-Gilloise.
Girdi. Evet.
Onlar gibi hücum etmeye çalıştı. Abi sen Antoine Griezmann'larla falan <laughs> oynuyorsun. Nasıl onlar gibi hücum edeceksin yani? Sende zeka var. Sonra zaten o zekayı Simeone'nin getirdiği topla gösterdi bu adamlar yani. Böyle çok sakin, bilinçli. İşte Leroy Sané'nin, Barış Alper Yılmaz'ın forvetleştiği zamanlarda o açık alanları kullanabilecek oyunu oynadığın müddetçe Saint-Gilloise problem çıkartmaz. Yine çıkartsa da sen en azından o problem çıkmadan önce golünü atmış olursun yani.